Herkese <laughs> merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle kendi yaptığım çarpılmış labubuları açıyoruz. Oh yeah. Çarpılmış labubu bir, çarpılmış labubu iki. Ay, <laughs> iki. Böyle paketlemeye çok üşendiğim için bunu böyle paketlemek zorundaydım. Bakın çok emek verdim. Vallahi çok emek verdim. Ne olursunuz bir like atın. Neyse hadi videoya bakalım. Ha, ilk önce bunu açalım bence. Dur. Bunu mu açak? Aa, çıkmış bu da. Heh. Evet. Bu o zaman git. Git lan. Heh. Şimdi adı açalım. Git. Heh. Görmediğiniz labubu, çarpılmış labubular. Bu ne be? <laughs> Ben yaptım. Hmm. Oo, çok iyi. Bunu isterim. Pinky Pinky de isterim. Ve Şikiye, Şaylan her neyse onu da isterim. Hadi açak. Oha. Secret mi ya? Ay Pink Pink mi yoksa? Ay, ne alaka ya? Neyse hemen geçelim. Secret'ta yoksa garip isimli bir labubu mu çıkacak? Sizce ne çıktı? Ben vallahi unuttum bu arada arkadaşlar. Ne çıktı? Pinky Pinky. Pinky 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 çıktı. Yani bize bu çıktı. Evet arkadaşlar bu kadardı. Bunu part ikide açacağım. Part ikiyi bekleyin. Like atın, çok emek verdim.